Selamünaleyküm İsmail kardeşim. Bugün sizlerle beraber gıybet ile ilgili iki ayet okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah çirkin sözün açıkça söylenmesinden asla hoşlanmaz. Ancak zulme uğrayan kimsenin durumu başkadır. Allah her şeyi hakkıyla işitir ve kemalini bilir. Burada zulme uğrayan kimsenin durumu başkadır derken hani sizi zorlarlarsa, zulm ederlerse o anlık için bu gıybeti yapabilirsiniz. Ondan kasıt. Başka bir ayet ise Humeze suresi 1. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanları arkadan çekiştirmeyi, yüzlerine karşı da el kaş göz işaretleriyle alay etmeyi adet haline getiren her bir kişinin vay haline. Yani burada Allah gıybete çok çok büyük bir günah olduğunu bize açıklıyor ayetleriyle de zaten. Biz de buna çok dikkat edelim yani. Nefsimiz bizim önümüze değil, biz nefsimizin önüne geçelim. Gıybet yaptırmayın ve yapmayın. Diyeceklerim bu kadar. Kitap çekilişinde bugün veya yarın açıklarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Yeni ortamda beğendiyseniz böyle videoların gelmesini de istiyorsanız yorumda belirtin.